Bunların hepsi sana Janvi. Şehir değiştirince sen de değişirsin. Bir şeyi daha unutma Janvi. Yeni bir hayata sıfırdan başlıyorsun. Karşına bir sürü sorun çıkacaktır. Önünde bir sürü engel olacaktır. Tökezleyeceksindir. Bunu kaldırabilecek misin?
Doktor, ben... Ben o kadar çok korktum ki. Bu korku yanında hiçbir şey, inanın.
Janvi, dikkat etmen gereken tek bir şey var. Bir gün karşına doğrudan geçmişin çıksa bile seni tanıyamamalı.
Mükemmel.
Hadi ağlama artık. Ağlama. Biz buraya damadı teselli etmeye geldik. Ama sen, sen kendine hakim olamıyorsun. Viraj oğlum. Artık olanlar oldu. Biz hala Janvi'nin bizi bıraktığına inanamıyoruz oğlum.
O arabayı kullanmasına ne gerek vardı bir türlü anlamıyorum.
Sizi görmeye gelecekti o.
Ne diyorsun sen?
Ev yandıktan sonra sizin için endişeleniyordu. Ben uyuyordum. Sizi görmek için ne zaman evden çıktı bilmiyorum. Sonra sonsuza dek.
Hayat bize bunu neden yaptı anlamıyorum. Bizim ne günahımız vardı ki?
Bunun neden olduğunu ben de bilmiyorum Uma.
Baba, sakıncası yoksa bir süre yalnız kalmak istiyorum. Tamam. Siz burada oturun, ben...
Viraj oğlum. Oğlum. Sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı?
Ben dışarıdan söylerim.
Oğlum ben buradayken neden dışarıdan söyleyesin?
Ben hallederim diyorum. Gerek yok.
Viraj oğlum. Tamam peki oğlum. Hadi. Biz artık gidelim. Kendine iyi bak.
Oğlum. Kendine dikkat et.
Hadi. Şey oğlum, eğer bir ihtiyacın olursa bize mutlaka telefon et.
Bir ihtiyacın olursa telefon etmiş. Daha neler? Bu dünyadaki hiçbir şey senden daha güzel olamaz Janvi. Eğer öyle bir şey varsa yaşamayı hak etmiyordur.
Lütfen Viraj hayır. Viraj lütfen bırak beni. Ah! Ah!
Bir daha benden izin almadan dışarı çıkacak mısın Janvi?
Hayır hayır çıkmayacağım. Hayır hayır. Ah! Ah! Viraj hayır. Ah! Kapıyı kapatma. Ah! Viraj, Viraj yapma. Viraj lütfen. Ne yapıyorsun sen? Dursana. Viraj.
Artık ateş yakıldı Janvi. Şimdi bu ateşin şahitliğinde daha güçlü bir evlilik yapacağız. Bu ateşin etrafında döneceğiz. Evlilik yeminlerimizi bir kez daha edeceğiz. Ben Janvi Dobriyal. Yemin ederim ki hayatta olduğum sürece kocamın yanında olacağım. Ben Janvi'nin sahibiyim. Janvi'nin sahibiyim ben. Janvi'nin sahibiyim ben. Janvi'nin sahibiyim. Mutlu bir evliliğin olsun.
E, evet Doktor Rana, girin.
Mutlu bir evliliğin olsun Janvi.
Bak Janvi, Gangadar'ın kızı olan, Viraj'ın eşi olan Janvi öldü. Geçmişinin yeni Janvi'ye hiçbir etkisi olmamalı. Bu yeni hayatında geçmişinden hiçbir iz, hiçbir anı veya hiçbir, hiçbir yara olmamalı. Bu Janvi artık yeni ümitlerle yaşayacak. Yeni hayatına cesaretle atılacak. Yeni hayatına yeni bir isimle başlayacak. Siyah.
Siyah mı?
Evet, Siyah. Kuzenim bana senin ismini sordu. Ama ona gerçek ismini söylemek istemedim. Benim de aklıma kardeşinin ismi geldi. Ben de onu söyledim. Bundan sonra senin adın Siyah. Hem zaten bence bu isim sana çok yakışacak. Sen de adaşın kahraman Sita gibi kendini bir şeytandan kurtardın. Çok sabrettin. Başına gelmeyen kalmadı. Ama artık bitti. Artık yeni bir hayata başlamakta özgürsün.
Gitmesin gözlerinden pırıl pırıl arzular, eksilmesin yüzünden. Ne var? Ne istiyorsun?
Siz hayatınızda yeni bir sayfa açıyorsunuz. Bu size uğur getirir.
Hey, bir dakika. Bu, bu senin, senin planın mıydı bu Canvi? Yoksa annemle birlik mi olmuştunuz? Nasıl yani? Sen ve annem birlikte miydiniz?
Hayır. Janvi koş. Hayır. Hadi, hadi gidelim.
Ne, nasıl? Sütü içtikten sonra bayılacağımı ve kaçabileceğimi biliyordun yani. Hayır, bu mümkün değil. Elbette. Elbette biliyordun Janvi.
Tanrım, dilerim ona destek olacak bir hayat arkadaşı bulabilir.
Hadi bakalım, gitme zamanı. Son otobüs birazdan kalkacak. Hı?
Doktor Rana. Derler ki insanın zor zamanında akrabaları yardımına koşarmış. Biz akraba olmadığımız halde benim için o kadar çok şey yaptınız ki.
O nasıl söz? Akraba değiliz ne demek? Ben bir kadınım. Sen de öylesin. Yardım etmek için yeterli bir sebep değil mi?
Doktor Rana, eğer elime bir fırsat geçerse mutlaka geri döneceğim buraya. Size olan borcumu asla ödeyemem. Ama döndüğümde bunun için elimden geleni yapacağım. Lütfen itiraz etmeyin. Her şeyi, her şeyi yapacağım sizin için.
Etmem. Doğru olduğunu düşündüğün şeyi yap. Tamam mı? Git hadi artık. Unutma. Bu akşam Manali'den ayrılman lazım. Viraj'a güven olmaz. Burada bir miktar para var. Tamam mı? Şuraya koyuyorum. Ne olur ne olmaz diye bir de adres yazdım. Hadi.
Doktor Rana, size yeterince zahmet verdim zaten, artık tamam. Hayatınızı tehlikeye atamam artık, olmaz.
Ne?
Hayır, lütfen giderim ben.
Bu da ne demek böyle? Durağa kadar ben götüreceğim seni.
Hayır doktor, bana söylediğiniz her şeyi yaptım. Siz de biraz beni dinleyin ne olur.
Ama... Ama hayır.
Doktor Rana lütfen. Hem zaten bu yolculuğa yalnız çıkmam gerekiyor. Buna alışmam gerek. Lütfen doktor.
Peki tamam. Ama itiraz istemiyorum. Seni durağa şoför bırakacak. Anlaştık mı?
Teşekkür ederim.
Hayır Janvi.
Janvi, bu demek oluyor ki yani her şey hı, bir düzmece. Sen, sen bana yalan söyledin Janvi. Sen bana yalan söyledin Janvi. Beni asla sevmedin. Beni hiç sevmedin Janvi. Hayır, hayır, hayır. Janvi böyle bir şey yapmaz. Bana bunu yapmış olamaz. Bu gerçek değil. O böyle bir şeyi aklından bile geçirmez. Nasıl? Bunun arkasında kim var? Mutlaka öğrenmeliyim.
Git Janvi, git. Buradan uzakta yeni bir hayata başla.
Geri dön Janvi! Geri dön Janvi! Geri dön Janvi!
Koru onu Tanrım.
Bana ihanet ettin Janvi. Evet, bunu yaptın. Ama nasıl?
Tanrım, bu da kapanacak zamanı buldu. Ölmüş olmana katlanabilirim ama ihanete asla. Söylesene Janvi, beni terk etmeyi ne zaman planladın? İlk geceden ailene taşınacakları yeni evi gösterene kadar yeni evinize hoş geldiniz. Hayır, hayır, hayır. Yapma ama Janvi. Ne kadar çok ağlamışsın. Ağlama Janvi, ağlama lütfen ağlama. Oturmuş ne düşünüyorsun?
Manali otobüs garı.
Teşekkür ederim. Ne, affedersiniz. Delhi'ye bir bilet istiyorum ben.
Adınız?
Ca siyah. Teşekkürler.
Hey, bekle. Hemen geliyorum.
Ah, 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 çok özür dilerim, affedersiniz.
Kör müsün sen be? Görmüyor musun önünü? Hala bakıyorsun bir de.
Dikkat etmedim, özür dilerim.
Dikkatin neredeydi? Neyin peşindesin sen?
Şey ben ben sakin olun ne olur.
Neden sakin oluyormuşum? Canım yandı. Canı yanan benim, sen değilsin.
Ben, ben ama bakın özür dilerim.
Hepiniz aynısınız. Burası senin mi? Ne özrü? Özür dilemen yetmez.
Özür diliyorum ama.
Yetti artık. Canım yandı, tamam mı? Bana paramı ver. Paramı ver dedim. Doktora gideceğim. Çabuk ver dedim. Doktora gideceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.